CHP cephesinde ise bugün sürpriz bir görüşme vardı. Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu ile Ankara'da bir araya geldi ve bir saatlik görüşmede Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'na kurultayda divan başkanı ol teklifi iletti. İmamoğlu'nun da kabul ettiği iddia edildi.
Kılıçdaroğlu'nu kapıda karşıladı, çıkışta aracına kadar uğurladı. Görüşmede CHP liderinin Ekrem İmamoğlu'na kurultayda divan başkanlığı teklif ettiği ileri sürüldü. 4-5 Kasım'da yapılacak CHP kurultayı öncesi sürpriz buluşmanın adresi başkent Ankara'ydı. Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla Ahlatlıbel tesislerinde kapalı kapılar ardında bir saat görüştü. CHP liderinin İmamoğlu'na kurultayda divan başkanı olmasını önerdiği ve İmamoğlu'nun teklifi kabul ettiği bilgisi sızdı kulislerden. Kurultaya günler kala Kılıçdaroğlu'nun Deva Partisi'nin İstanbul'daki bazı ilçe başkanlarıyla gizlice buluştuğu iddiası da gündem oldu siyasette. 13 ilçe başkanı o görüşme sonrası Deva Partisi'nden istifa ederken teşkilattan 20 bin kişinin daha ayrılıp CHP'ye katılacakları öne sürüldü. Kılıçdaroğlu'nun gizli buluşmasının ahlaken problemli olduğunu söyleyen Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu ise Kemal Bey ciddi bir güven bunalımına sebebiyet verdi dedi.
Bu parti böyle kötü yönetilmeye devam ederse biz daha çok ağlayacağız.
Genel Başkan adayı Özgür Özel ise Zonguldak'ta konuştu. Kurultayda ipi göğüslemesi halinde altılı masanın devam edebileceğinin sinyalini verdi.
Muhataplarımızla eşit şartlarda yapıcı düşüncelerle yeni bir beyaz temiz sayfa açmaya varız.